11. sınıfta biyolojiden nasıl ders çalışmanız gerekiyor ya da biyolojide hangi konuları göreceksiniz ve bunların çıkış ağırlığı nedir karşımıza? YGS, LYS, Seval hocamız şimdi bize bunlardan bahsedecek. Buyurun.
Şimdi arkadaşlar, canlılarda enerji dönüşümü öğrencilerin genellikle fazlaca sıkıntı yaşadığı konulardan bir tanesi. Çünkü burada devreye reaksiyonlar giriyor. Solunum reaksiyonları var, fotosentez var, kemosentez var ve ATP var. Yani öğrencinin aslında biraz daha biyolojide soyutsal olarak hani reaksiyonları düşünmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama bu reaksiyonların nasıl olduğunu, nasıl bittiğini, işte bitkinin nasıl bunları yaptığını düşünemedikleri için bu konuda çok fazla sıkıntı yaşıyorlar.
Hı hı. Peki özür diliyorum. Bu konunun temeli olan bir ünite var mıydı?
Evet.
Yani şu üniteyi iyi bilmeniz gerekiyor bunun için gibi bir şey diyebileceğimiz.
Bunu yapabilmeleri için gene 9. sınıfta yaşam bilimi, biyolojiyi iyi bilmeleri gerekiyor. Çünkü burada organeller var. Yani kloroplast var, mitokondri var.
Hı hı.
Bunlardan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ve onların içerisinde gerçekleşen reaksiyonlardan bahsediyoruz. Bakın 11. sınıfa gelmemize rağmen gene 9. sınıftayız. Yani 9. sınıfın 1. ünitesini bilirsek eğer ondan sonraki konular çok daha kolay geliyor.
Hı hı. Evet.
Yani bize çok daha yapabileceğimiz şekilde geliyor. Ve burada arkadaşlar unutmamanız gereken bir şey. Fotosentezle solunum bir bütündür aslında. Yani fotosentezle solunum birbirinin tam tersi reaksiyonlar denklemleridir. O yüzden de karşımıza aynı soru içerisinde gelebilir.
Hı hı.
Veya yorum yaptırmak istedikleri zaman bize bir yorum sorusu, işte bitki olabilir veya hayvansal deneyler olabilir. Burada çok güzel deney soruları sorulabiliyor ve hem bilgi hem yorum işin içerisine giriyor. O yüzden de önemli bir konu. YGS'de bir soru, en az bir soru, LYS'de 2 veya 3 soru olarak karşımıza gelebiliyor.
Evet.
İnsan fizyolojisi kısmı ise arkadaşlar şöyle ki burada devreye şunlar giriyor. Artık biz insan fizyolojisini incelerken bizim vücudumuzda bulunan sistemleri inceliyoruz. Bazı öğrenciler bu ünitede çok fazla zevk alıyor ama bazıları da çok ezber olduğu için sıkılabiliyor. Biz bu insan fizyolojisinde neleri göreceğiz? İşte sindirim sistemini göreceğiz veya sinir sistemini göreceğiz. Aslında insan vücudunda gerçekleşen ve bizim vücudumuzda gerçekleşen olayları inceleyeceğiz. O yüzden de arkadaşlar burası dediğim gibi bazı öğrencinin ilgisini çekebildiği gibi bazı öğrenciye de tamamen ezber gelip itici gelebiliyor.
İtici gelir. Bana itici gelir şahsen yani böyle bir ünite.
Şahsen hani evet bazı öğrenciler dinlerken bile sıkıntı yaşıyorlar.
<laughs> Hı hı.
Ama şöyle bir şey var. YGS'de hangi insan fizyolojisinden yani hangi sistemden soru geleceği belli olmadığı için biz hepsini bilmek zorundayız.
Hı hı.
Ama şu var, basit düzeyde geliyor. Yani 7. sınıf, 8. sınıf, ortaokul düzeyinde geliyor arkadaşlar. O yüzden de biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Ama LYS kısmındaysa biraz daha işin yani yüzü değişiyor. Burada arkadaşlar daha fazla bilgi gerektiren, daha ağırlıklı bilgiler gerektiren şeyler devreye giriyor.
Hı hı.
Ve üçüncü Son olarak son ünitemiz ise davranış ünitemiz. Burada arkadaşlar çok zevk alıyorsunuz. Yani hayvanların da aslında birbirleriyle nasıl iletişim kurduğunu veya işte bir ava yaklaşırken, birbirlerini çağırırken veya bir savunma durumlarında birbirleriyle nasıl iletişim kurduklarından bahsediyoruz. Genellikle arkadaşlar bundan bir soru geliyor YGS'de. O yüzden de öğrencilerin daha fazla ilgisini çekiyor. Hem yorum sorusu hem yapabileceğiniz basit düzeyde olan yorum soruları geliyor.
Peki bir şey soracağım. Bu üniteler mesela davranış ünitesi kaç yıldır var?
Hı hı.
Yani 20 yıl önce var mıydı?
Hayır, 20 yıl önce yoktu.
Ha, benim zamanımda yoktu çünkü çok değişik geldi bu ünite bana.
Yok. Sonradan eklenen konular aslında bunlar.
Anladım. Peki çok teşekkürler, sağ olun.